Önce çok geçmiş olsun diyorum Gülşen'e ve konserleri yasaklanan, festivalleri iptal edilen sanatçılara ve bunu organize eden her kim ise hepsine geçmiş olsun diyorum. Bunu en fazla yaşayanlardan biriyim ben herhalde. Yıllar önce Grup Yorum'da da yer aldığım için defalarca aynı şeyi yaşadım. Çok yakın zamanda da yaşadım. Şimdi Gülşen için verilen bu tutuklama kararı aslında bu ülkede yaşayan insanların can, mal ve ifade özgürlüğüne ve özellikle laikliğe karşı vurulmuş bir darbe olarak düşünüyorum ben. Bakın sözlerine katılırsınız, katılmazsınız, müziğini beğenir beğenmezsiniz ama çok açık söyleyeyim, bence son zamanlarda Gülşen özellikle kıyafetiyle, giyim kuşamıyla gündeme geldi ve çok tepki aldı. Bu tutuklama bir bahaneydi bence, bir gerekçesi oldu. Çünkü az önce avukat beyin söylediği gibi aslında bu kitlelere karşı, milyonlara karşı, televizyon, kitle iletişim aracı ya da konserlerden insanların tamamına söylenen bir şey değil. Kendi müzisyen arkadaşlarıyla arka tarafta yaptığı bir espri. Kaldı ki bundan dolayı da, bu espriden dolayı da yanlış anlaşılacağını da bildiği için özür dileyerek, çünkü hassasiyet taşıyan bir şey. Hassasiyet taşıdığı için özür diliyor ve hemen bununla ilgili bir kovuşturma ve araştırma, ondan sonra tutuklama kararı veriliyor alelacele. Ya bu çok ucuz bir numara aslında. Cidden öyle söylemek istiyorum. Çünkü birkaç ay önce yaşanan şey bugün ısıtılıp gündeme getiriliyor ve tutuklanıyor. Tabii bundaki amaç iktidarın özellikle son zamanlarda kaybettiği oyu tekrar kazanabilmenin bir yolu, bir aracı olarak da düşünüyorum. Kendi kitlelerini tekrar kemikleştirebilecek ve kontrol edebilecek bir hale getirip din üzerinden ya da işte kendi dini ve siyasi duyguları açısından kendilerine yarar sağlayabilecek bir ortam hazırlıyorlar. Ve ne yazık ki bunun sonucunda Gülşen tutuklanıyor.